Merhaba. 18 Eylül 2025 kaydediyor mu Sara?
Kaydediyor.
Surat-ı şerifini de göster. Millet görsün kameranın arkasında kim vardır bakayım. Dur dur.
Gösterdim.
Evet, Sara dün gece yarısından sonra geldi New Jersey'den bizim Beltways'e. Kahve vardı. Bir sürü kahveler arasında seçim yapamıyordu. Gel buraya kahveleri. Bir sürü böyle buranın için kahve. Ben hiç bunları kullanmadığım için bunu nasıl kullandığını bile bilmiyordum. Ben bunu kullanıyorum çay için. Kahve için de bunu. Şu hazır kahve var ya bu. Neyse. Bunu burada diyor hangisini şey diyeyim falan. Bellosio, Stormio, Stormio, Odessio, Chiaro, Chiaro Double Espresso, Scuro falan. Neyse bir tane yaptı, köpüklüymüş. Ben şeyi hatırladım. Misafirler gelince kahve yapardım. Fincanda, böyle küçük fincanlarda. Üstüne köpük olmayınca sanki olmamış, büyü tutmuyor. Halbuki köpüğün hiçbir yararı yok, bir tadı yok, acayip bir şey. Düşünün böyle adet. Şartlanmışız. Şimdi ona dedim ki nasıl tadı? Valla iyi değil dedi. Bir şey katayım. Ne katıyorum buna? Altınbaş çay. Fakat bu aslında bir münafık. Böyle gözüküyor. Aha, balımı burada saklıyorum ve ona bal ikram ettim. Balı biraz kendime gel. Millet görsün nasıl balın akıtıldığını. Maşallah maşallah. Bu işte bir kaşık bal. Ondan sonra balı buraya saklıyorum. Evde bunu öğrendim. Benim eşim her gördüğü balı alıyor, başka bir yere koyuyor veya komşulara veriyor. Ben balı saklamayı böyle kamufle etmeyi öğrendim. Münafık ballar. <laughs> Ama burada bir başka daha bal var. Daha açılmamış. Şimdi bir şey yasaklanınca o yasağa karşı ilgi daha da artıyor. Benim eşim yasakladıkça ben bal zulalara bal saklamayı şey görüyorum. Bir çeşit marifet. Öyle, hayat öyle. Gel şurayı göster bak. Birazdan CBS televizyonu geliyor, bir söyleşi yapacak. Bizim mühendisler orayı hazırlıyorlar falan. Bak ne kadar temiz bir şey görüyor musun?
Evet.
Yani böyle bir şey bizim baştan beri böyle temiz. Metin'le Yahya müthiş temiz. Bu arada Sara benim ne oluyorsun? Kuzen mi oluyorsun? Yeğen mi oluyorsun?
Teyze.
He? Ne teyzesi?
Kuzenin Edip dayı.
Sen kuzen oluyorsun, kuzen.
Evet.
Peki İngilizce'de de cousin mı oluyor?
Hı hı.
Evet, iyi. Tamam, gel, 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 gel. Burayı gösterelim.
Evet. Beltways tesisi daha önce ABC söyleşi yapmıştı. Viral olmuştu. Yani kendi sitelerinde 20 milyon, diğer sitelerde de YouTube'da falan çeşitli şeylerde 200-300 milyon izlenmiştir. Ve oradan bize ulaşan birçok şirket oldu, büyük şirket oldu. Bu da ben mandalinaları böyle koydum. Güzel mi? Yani aynı benim yüzük gibi. Yüzük gibi. Nedir? Ben yüzüğü göstersene. Tak böyle. Ha. Ama 19 tersine dönüyor.
Görünmüyor be.
Tamam. Aha. Bu da öyle. Tamam. Bir diyeceğim var mı? Heyecanlı mısın burada olacağını? Bu sabah zor uyandı. Zara, onun adı Sara, Zara uyandırdı. Zara odasına girdi. 5 dakika kaydettim. Bu uyuyor orada böyle sere serpe, ayaklar görünüyor. Zara buna bir bakıyor, bir ayaklarına bakıyor, bir suratına bakıyor, bir ayaklarına, böyle 5 dakika sessiz. Ondan sonra ayak parmağına, o baş parmağı var ya, ona dokunmaya çalışıyordu falan. Bir türlü dokunamadı. Onun şimdi Zara çok meraklı yani. Her çocuk filozof doğar, meraklı meraklı. Onun çantası vardı yanında. Çantanın içine bakıyor. Benim çanta olsa sürekli giriyor benim çantama. Ama bu uyuyan kişi bir canavar olabilir. Çantasına gireyim mi girmeyeyim diye. Sürekli o tereddüdü yaşıyordu. Nihayet uyandı. Oo, ben 5 dakikada hazırlan dedim. Hazırlığı 20-30 dakika sürdü.
Evet, yüzüne bile bakamadım çocuğun.
Evet. Ondan sonra bizim Beltways'in tişörtünü giydi bak. Beltways bugün giydi. Kendisi bir tişört getirdi. Olmaz dedim. Plajda değilsin kız. Çıkar onu. <laughs> Bir de şey yani geç kalmazlığı diyor ki ne dedin? Ben sen geç kal.
Kız çocuğun olmadığı çok belli dedim.
Yok yok, başka bir şey söyledin. Buraya dedim geç kaldık işe.
Aha, maaş almadığım işe aceleyle gitmem.
Aha. Öyledir bakayım. Ben buraya şey koyayım.
Benim bir saatim yok. Ben maaşsız çalışan değilim.
Bakayım. Biraz süt koyalım. Maşallah yeter. İnşallah güzel bir gün geçirirsin. Bir hafta burada takılacaksın. İnşallah bir şeyler öğrenirsin.